Sivas Hava Meydanı'na inildiği zaman vakit geçti. Böyle olmasına rağmen meydan çok kalabalıktı. Halk, Cumhurbaşkanını ve Başbakanı yakından görmek istiyor. Ertesi gün Sivas'ta belediyeyi ziyaret eden Cumhurbaşkanı ve Başbakan halkla yakından temas ettiler. Dileklerini, dertlerini dinlediler. Sivas'ta siyasi partiler merkezlerini ziyaretten sonra komutanlığa gittiler. Sivas'ta Sümerbank'ın çimento fabrikası. Yapı işlerinin en lüzumlu malzemesi çimentoyu hazırlayan bu tesisin genişletilmesi, daha fazla verimli bir hale getirilmesi lazım. Başbakan Adnan Menderes, çimento fabrikasını gezdiklerinden bir gün söylediği nutukta, fabrikanın kapasitesinin artırılacağını ve bunun için gereken tedbirin alındığı müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı Celâl Bayar ve Başbakan Adnan Menderes, on gün süren gezinin son merhalesi Sivas'tan ayrılıyorlar.